Pideler geldi. Bu seninki. Bana bana yiyebilirsin.
Nasıl yiyeceğim? Nasıl yiyeceğim ben bunu ya?
Yardım edeyim mi? Şimdi biliyorsun Mustafa. <laughs> Spagetti gibi. Yalnız böyle biraz peynire güzel olmaz mı Mustafa? Tamam. Bakın ya. Anladım.
Ben olsaydım.
Fenerbahçe tribününe gittiğinde maçta tezahürat yapıyor musun? Evet. Hanımefendi yapmış. Doğal, doğal olmak güzeldir.
Tek dondurma.
Tamam, tek dondurma.
Ee, şeker.
Şeker şampiyon olursa ben de sana şunun sözünü veriyorum. Kartal parçası.
Abiyle.
Sizinki nasıl?
Biz, bizimki de bu.
Ama biz onu neyle değiştireceğiz?
Noktayı güzel koydum. <laughs> Bal tüfek gibi.
Mustafa söyledin dedirtecek karşıya.
İlla dedirtecek.
Evet, eksiksiz vaziyette. Hani ler lar eklerini ne eklediyse biz ekleyeceğiz.
Anladım. O her şeyi eklemek zorundasınız.
Evet, eklemek
Tamam. Doğru.
Oo. Oo. Oo.